Müziği. Sen mi açtın bunu? Dur dur. Dur dur dur. E bunu yapabiliyorlar mı böyle bir şeyi? Tamam durun. Böyle bir şey yapabiliyorlar mı? Serbest mi bu? Tamam gelin. Polisi arayın polisi. Aa ADK. Arkanda arkanda. E malikane basılıyorsa biz de basardık moruk. Dur polis geliyor. E malikane basılabiliyorsa biz de basardık oğlum. Ha polis geliyor dur. Ha ses mi yok dur.
Basın basın basın, lan neredeler lan?
O Vito'yu kucakla bana yeter. O Vito'yu al.
Atlan.
Dikkat dikkat.
Beyler bir şey diyeceğim ya.
Dikkat dikkat çocuklar dikkat. Memur bey evimi bastılar, evimi bastılar.
Yaklaş.
Evimi bastılar memur bey.
Bin arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin.
<laughs>
Beyefendi uzaklaşır mısınız bölgeden? Sizin evinizi kim bastı?
Efendim bana bir şey oldu bir saniye. Bilmiyorum efendim bana bir şey oldu şu an. Oğlum bana ne oluyor lan?
Şu an evini bastıklarını söyleyen bir tane
Evet Erdenet bastı şu an evimdeler.
Erdenet'in evini bastığını söyledi.
Evet evimdeler. <laughs> Şu an evimin içindeler efendim. Beni vurdular, her yerime ateş ettiler. Kamera kayıtlarımız var. Efendim bizi öldürmeye geldiler.
Beyefendi.
Evet efendim. Şu an evin içindeler.
Siz araca binin beyefendi biz onları halledeceğiz.
Alın.
Siz araca binip bekleyin, tamam mı?
Tamam efendim. Bok yediler şimdi. <laughs>
Önemli olan sizin hayatınız. Cover alın şu anlık sadece.
Şimdi boku yediler.
Officer'ım ateş izni yok değil mi?
<laughs>
Anlaşıldı.
Şimdi boku yediler.
Olumsuz bekleyin şimdilik. Ağır şartlı hale gelen bölgeleri etkisiz hale getirmeye çalışın.
<laughs>
Şu anlık giriş yapmıyoruz.
Şu an boku yediler. Boku yediler şu an.
Kaptan Volker attıysa operasyon yönetebilir.